Medok'tan Garcinia Gel sekizde sağlığı sunar.
Sekizde Sağlık tüm hızıyla devam ediyor. Hanımlar, beyler, herkes ekran başına. Çok değerli bir hocam var şu anda konuğum. Estetik ve plastik cerrahi uzmanı, operatör doktor Mert Demirel şu anda yayın konuğum. Bugün kepçe kulak ameliyatını konuşacağız. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İyi sabahlar olsun.
Sağ ol sizlere de.
Ee, bugün sizinle kepçe kulak ameliyatını konuşalım istiyorum.
Evet.
Hemen kepçe kulak ameliyatı nedir diye başlayalım hocam.
Şimdi bizim bahsettiğimiz şeylerin tamamı, yani bütün çektiğimiz programlarda bahsettiğimiz şeylerin tamamı aslında doğal özellikler.
Hı hı.
Fakat bu doğal özellikler estetik anlamda bazıları kabul edilemez. Hastalar tarafından, yani bizim tarafımızdan dikte edilen bir şey değil.
Hı hı.
Fakat bazısı der ki benim kulağım çok belirgin, ben bundan rahatsız oluyorum. Saçımı toplayamıyorum ya da çocukken benimle çok dalga geçtiler.
Evet, çocuklar acımasız olur o konuda.
Tabii tabii akran zorbalığı çok önemlidir. Özellikle bu altı yedi yaşlarında falan çok ön plana çıkar.
Hı hı. Evet. Birbirleriyle çocuklar işte kepçe kulaklı diye.
Tabii, tabii. Evet, evet.
Yani bizim de çocukluğumuzda olan şeyler bunlar, hatırlıyorum ben.
<laughs> Evet, evet. Evet, evet. Size işlenmemiş ama.
<laughs> Bana denmedi, kulak yok hocam.
<laughs> Evet. <laughs>
<laughs> Evet. Bende de kulak yok.
Evet ama işte bazen bazen böyle akran zorbalığına uğranılabiliyor.
<laughs> Tam tersi.
Tabii insanlar aklında kalıyor. Hayatın bir döneminde acaba diyor işte ben bundan kurtulabilir miyim? Evet, kurtulunabilir. Yani biz hem kulakları o belirginliğini azaltıyoruz hem de bazen küçültebiliyoruz.
Hı hı.
Yani volüm olarak da küçültebiliyoruz. Bunun teknikleri var.
Hı.
Böyle lokal anestezi altında yapılan, artık daha kolay yapılan işlemler.
Hı hı. Yani lokal anestezi altında oluyor. Ee, şey değil, uyutularak yapılmıyor öyle mi?
Yani e, benim tercihim, şöyle söyleyeyim, yani genel anesteziye gerek yok.
Yani genel anestezi değil.
Ama hasta yok, ben illa genel anestezi almak istiyorum derse alabilir. Bunda bir engel yok ama artık ofis şartlarında bile lokal anesteziyle yaklaşık bir saat içinde biz bunu halledebiliyoruz.
Anladım. Onu da ben ama hı hı. İki kulağa birden tabii ki.
Evet evet elbette.
Bazen tek kulakta olabiliyor değil mi? Öyle de olabiliyor.
Var, olmaz olur mu? Var tabii elbette.
Siz bu sefer dengeyi sağlamak için.
Evet evet. İki kulağı, yani tek kulağı yapmak iki kulağı yapmaktan daha zor.
Tahmin ederim hocam.
Evet.
Çünkü aynı dengeyi korumamız gerekiyor.
Evet. Tabii. Yani lokal anestezi altında yapmanın şöyle bir avantajı da var.
Estetik açıdan.
Biz arkada son dikişleri atmadan önce hastayı kaldırıyoruz, ayna tutuyoruz. Okey midir diye soruyoruz yani. Yani çünkü biraz daha kapalı isteyen oluyor, biraz daha açık isteyen oluyor. Yani hasta burada yorumunu da yapabiliyor.
Aa, çok iyiymiş.
O yüzden kendini daha iyi, tabii daha kontrollü. Daha kontrollü.
Kontrollü.
Yani ameliyattan sonra C E değil de yani bakın işte siz ne, nasıl istiyorsanız o şekilde e, ufak tefek varyasyonlar yapıyoruz.
Çocuklara da yapıyorsunuz değil mi hocam bu ameliyatı?
Evet, çocukları yapıyoruz ama çocuklara e, lokal anestezi altında pek olmayabiliyor. Onlara genel tercih ediyoruz daha çok.
Genel tercih ediyorsunuz. Peki bu ameliyat kalıcı mıdır hocam?
Evet, e, bu ameliyatta bizim son zamanda uyguladığımız yöntemde anatomik bir değişiklik yaptığımız için artık çok rahatlıkla kalıcıdır diyebiliyoruz.
Hı hı.
Çünkü eskiden kıkırdağa konulan dikişlerle bu iş yapılıyordu.
Hı hı.
Dikişler kıkırdağa konduğunda bazen dikişler kıkırdağı yırtabiliyordu ve kulak eski haline dönebiliyordu. Şimdi artık bu kulağa koyulan dikişlere güvenmeden başka bir tip ameliyat yapıyoruz. Dolayısıyla artık gönlümüz daha rahat.
Evet, yani o da iyi bir şey. Hani yapılan sonuçta bir operasyon, ameliyat.
Evet.
Hani yıllar sonra geriye evet benim kulaklarım tekrar eski haline döndü diye bir şey söz konusu değil.
Artık değil. Artık değil, evet.
Ama eskiden vardı böyle bir şey.
Evet vardı. Bizim diyorum o kulağı geriye doğru alan dikişlerimiz vardı. Onlar işte travmayla top geliyor, el geliyor, her tabii dikişi açılabiliyor falan.
Dikişin evet
Eski haline dönebiliyordu.
dönebiliyordu.
Şimdi artık dikişlere güvenmeden ameliyat yapıyoruz.
Dikişler dediniz hocam. O dikişler iz bırakıyor mu?
Ee, kepçe kulak ameliyatları genellikle yüzde doksan dokuz kulağın arkasından yapılan şeylerdir. Dikişler dışarıdan gözükmez.
Anlaşılmaz yani o kişinin ameliyatı oldu.
Anlaşılmaz, hayır, anlaşılmaz.
E, o da güzelmiş. Hani kişi saçlarını toplayabilir.
Evet, evet, çok avantajlı.
Çünkü bu sorunu yaşayan insanları eskiden hatırladığım kadarıyla saçlarını toplamakta e, kendine işte tabii ki bir güven sorunu yaşar.
Evet.
Saçlarını toplayamaz istediği gibi. İşte saçlarını böyle öne getirir, şöyle durur.
Evet.
Yani hani artık bunlar sona erdi.
Evet, bunlar sona erdi. Yani artık saçlarını göstermek istiyorlarsa ayrı bir şey ama ya rahat, rahatlıkla toplayabilirler yani.
O ayrı bir şey. Topuz da yapabilir, toplayabilir, kısa da kestirebilir, nasıl arzu ediyorsa.
Evet. Evet.
Peki şimdi e, bununla ilgili farklı bir soru soracağım. Kulak memesi küçültme, yani kulağın kendisinden de gerçi biraz önce söylediniz, kulağın kendisini de hani e, küçültebiliyoruz dediniz.
Evet. Evet.
O memeden mi küçültülüyor, nasıl oluyor?
E, memeden de küçültülüyor. Fakat esas kulağın büyüklüğünü veren şey kepçesidir. Biz buna sayvan diyoruz.
Hmm.
E, yani ölçün kulağınızı e, en baştan en altına kadar. İşte diyelim ki on bir santim. Biz bu mesafeyi yani yüzde yirmi yüzde otuz oranında küçültebiliyoruz. Hem kulak kepçesini küçültüyoruz hem de gerek varsa memesini de küçültüyoruz.
Hmm.
Ee, bu da kepçe kulak ameliyatları artık sık ve başarılı yapıldığı için bir alternatif olarak ortaya çıkmaya başladı. Çünkü bazıları kulağını kepçeliğinden değil, büyüklüğünden şikayetçi. Özellikle belli bir yaştan sonra erkeklerde biliyorsunuz kulakta büyüme devam eder.
Ha, onu soracaktım. Büyüme oluyor mu hocam?
Erkeklerde olur.
Kadınlarda değil.
Kadınlarda olmaz. Fakat tabii ağır küpeler takıyorsa aşağı doğru sünerek kulak memesi büyüyor olabilir kadınlarda.
Hmm.
Fakat hormonal anlamda erkeklerde büyür.
Kulaklar.
Evet, demek ki öyle bir şey şehir efsanesi değilmiş. Var yani.
Yo yo var. Evet evet var var. Burun ve kulak erkeklerde büyür.
Evet, küpe nedeniyle sarkmış kulak memelerini de onarabiliyor musunuz?
Evet, onarabiliyoruz.
Ama yani çok fazla bir meme yoksa o delik biraz açılıyor bu küpeden dolayı. Mesela ben kendimden biliyorum.
Hı hı.
Zaten kulak küçük. O delikte küpe taka taka aşağı indi.
Bazıları daha yatkın oluyor. Ee, yani bazılarında e, görmüşsünüz ya şey kalem girer yani o kadar açılmış oluyor.
Hmm. Şöyle göstereyim. Ha, çok açılmış oluyor o kadar.
Tabii tabii.
Hı hı.
Yani onları onları bile onarabiliyoruz yani.
Evet, onlar da onarılıyor ve toparlanıyor.
Evet. Evet.
E, bütün hepsi o zaman hepsi...
Kulak küçültme diye o pakete giriyor yani.
Hı hı.
E, fakat bazılarında hani kulak memesi çok küçüktür. Şurası büyüktür. Onlarda dokunmuyoruz. Ama e, genel anlamda burada da ihtiyaç varsa hem kulak memesini hem sayvanını beraber toparlayabiliyoruz.
Hı hı, harika. Peki şimdi o kadar güzel açıklayıcı anlattınız ki hocam. Ee, mesela bir örnek gösterebilir miyiz?
Tabii yani kepçe kulak nedir örneğini gösterelim.
Ah, mesela. Hani nasıl tanı koyulma diyeyim ben hani ona.
Ee, bakın, evet aynen çok çok güzel bir kız. Fakat kulağı kafadan bir oranda ayrık.
Hı hı.
Biz buna Latince konko mastoid açı artmış diyoruz. Burada sanki kulak böyle arkadan birisi öne doğru ittirmiş gibi oluyor. Bu hastalarda biz bu kulak kulağı kafaya doğru arkaya doğru yapıştırıyoruz. Anatomik bir değişiklikle. E, geçersek bunu sonrasında görebiliriz.
Hı hı.
Evet, kulak.
Bir, ha, bu da after'ı değil mi?
Aa, bu da after. Yani e, kulak e, geriye doğru alınmış, önden gözükmüyor.
Sonra.
Bir ufak vaka daha var, onu da gösterelim. Evet, yine bu da çok bakımlı, güzel bir kız fakat kulaklarından şikayetçi. Yani ben şikayetçi değilim. Kendisi şikayetçi. Yani biz dışarıdan insanlara gel senin kulağın kepçe bunu düzeltelim demiyoruz.
Hı hı. Yok tabii ki.
Kendisi bundan rahatsız olması lazım estetik anlamda.
Hı hı. Hı hı.
Değiştirelim. Evet, bunda daha daha normal e, şeylere, anatomik pozisyonlara ve e, vektörlere ve volümlere getirebiliyoruz.
Evet, yüze daha bir yapıştığı için önden bakıldığında kulak az miktarda gözüküyor.
Evet.
Öbür türlü kulak kulak hani duruyor, görünüyor.
Evet, aynen öyle. Evet, evet. Evet, evet.
Evet, güzel ve açıklayıcı oldu. Başka resim var mı?
Yok, bu kadar. Yani bir şey olsun diye bir e, anlatalım en azından bunun ne olduğunu hani bilmeyenler için gösterelim istedik.
Hı hı. Yok. Evet, bence çok açıklayıcı oldu. Çok güzel oldu. Hem öncesini hem sonrasını da görmüş olduk. Bu arada tekrar altını çizelim. Akran zorbalığı e, olduğu vakit hani çocuklarınızı hiç e, üzmeyin. Çocukların da bu operasyonu olabileceğini hocamız.
Evet. Yani çocukların tabii gönlünü de almak lazım. Yani çocukların istemesi har
Yani büyüyerek değişmiyor çünkü o, değil mi hocam?
hayır, belirginleşir.
Hani burun gibi bir durum değil yani işte on sekiz yaşını doldursun, burnuna öyle ameliyat yapalım, müdahale edelim, büyümesi çağında çocuk vesaire.
<laughs> Evet. Öyle değil.
Öyle bir şey söz konusu değil.
Çünkü kulak boyutu altı yaşında biter. altı yaşına kadar hızlı büyür, ondan sonra büyümesi durur.
Dolayısıyla erken yaştan itibaren biz kulağı ameliyat edebiliyoruz. En önemli söylenmesi gereken şey şu olmalı. Hani ekstra bir de bilgi verelim. Ee, çocuklar doğduktan ilk birkaç ay içinde kulakları eğer kepçe ise güzel bir başlık giydirerek bu kulakları geri alabilirsiniz.
Aa, ne güzel.
Çünkü dokuların o zaman plastisitesi vardır. Yani plastisite ne demek? E, aynen kıkırdakları siz elinizle şekillendirebilirsiniz demek.
Kıkırdak gibi.
Dolayısıyla çocuklarınız doğdu, kepçe, ne yapıyorsunuz? İlk üç ay güzel başlık giydiriyorsunuz. Geriye doğru yapışık oluyor.
Ne güzel bir tüyo verdiniz anne adaylarına.
Evet, evet.
E çünkü derler ya bebeklerin de başını böyle yatırmayın, işte şurası çok düz olur.
Düz olur diye, evet. Aha, aha.
Hani yan yatırmak daha makbuldür, iyidir diye.
Evet.
Bu da onun gibi bir şey o zaman.
Aynen, aynen. Aynen. Plastisite ilk üç ay devam eder ama üç aydan sonra ne yazık ki kepçe kulağın bir şeyi yok, çözümü yok yani.
Çözümü yok.
Tek tedavisi cerrahidir.
Evet, cerrahi yöntemle e, sonrasında birkaç yaşını aldıktan sonra, yani isteniyorsa tabii.
Evet. altı yedi yaştan sonra diyoruz.
altı yedi yaştan sonra.
Evet.
Tamam, evet. Zaten hocam <laughs> altı yedi yaşta başlıyor akran zorbalığı da.
Ya fena fena, çocuklar çok acımasız.
Çok acımasız kesinlikle.
Çünkü empati yok ya. Onların şeyinde daha empati girmemiş oluyor.
Evet, düzler, düz mantık, düzler.
Evet.
Dolayısıyla çocuklar içinde de böyle şeyler olabiliyor. Çok teşekkür ederim hocam bu güzel bilgilendirmeler için.
Rica ederim.
Bekliyoruz tekrar. Hanımlar, beyler, sekizde Sağlık devam ediyor. Hiçbir yere ayrılmayın. Ben hemen geliyorum.
Medok'tan Garcinia Jel sekizde sağlığı sundu.